Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün kısa sureleri okumaya devam ediyoruz. Şimdi okuyacağımız sure her gün 5 vakit namazda okuduğumuz, 5 vakit namazın her rekatında okuduğumuz Fatiha suresinin kısaca anlamını öğrenelim. Okuduğumuz zaman da inşallah bundan anlamını düşünerek namazımızı daha huşu içinde kılalım diye düşünüyorum. Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in birinci suresi, Mekke'de nazil olmuştur. 7 ayettir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için açan anlamında Fatiha suresi denilmiştir. Sureye ayrıca Ümmül Kitap, tekrarlanan 7 ayet anlamında Seb'ül Mesani ve pek çok esrarı taşıdığı için El-Kenz adı verilmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz buyurduğu için Şafiilere göre namazın her rekatında Besmele ile beraber Fatiha'yı okumak farz, Hanefilere göre vaciptir. Fatiha suresi İslam alimlerine göre Kur'an-ı Kerim'in özü ve özeti şeklindedir. Kur'an Fatiha'da, Fatiha Besmele'de özetlenmiştir denilmiştir. Sözler kitabının 27. sayfasında diye not var. İmam-ı Şafii ve bir kısım İslam alimlerine göre Besmele Fatiha'nın ilk ayetidir. Ayrıca İmam-ı Şafii Besmele tek ayet olduğu halde Kur'an'da 114 defa nazil olmuştur diye buyurmuş Sözler kitabının birinci sözünün hatimesinde. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ezelden ebede kadar her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah Rahmandır. Rahmeti bütün varlıkları kuşatır ve bütün yaratıklarının her türlü rızkını merhametiyle yetiştirir. O Rahim'dir. Yaratıklarına karşı pek şefkatli ve merhametlidir. Allah, din günü olan hesap gününün de sahibidir. Ey Rabbimiz! Yalnız sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Bizi kendilerine nimet ve ihsanda bulunduğun peygamberlerinin ve salih kullarının yoluna, sırat-ı müstakime hidayet et. Nefislerine uyup senin gadabına uğrayanların ve şeytana uyup sapıtmış olanların yoluna değil. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.